Bir ABC üçgeni çiziliyor. Şimdi çizim olduğu için tek tek çizerek devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir ABC üçgeni olsun bu. Burası A, burası B, burası da C. Tamam, üçgenin BC kenarı üzerinden bir E noktası alalım. Şimdi bu E noktasını arkadaşlar nereden alacağımıza bakın. Kim karar veriyor? Şuradaki açı karar veriyor. 40 derece diyor. Yani mesela böyle bir şey çizersen geniş açı olur. Olmaz. O zaman ben şöyle bir açı alıyorum arkadaşlar. Bakın diyorum ki burası 40 derece olsun. Burası da E olsun. BC üzerinden de bir E noktası aldık. Ardından ABC üçgeni AE boyunca katlandığında C'nin yani C noktasının yeni konumu C üssü oluyor. Şimdi arkadaşlar katladığım anda şimdi bu C noktası bakın şöyle bir konuma gelir. Tamam mı? Şöyle bir noktaya gelir. Buna da C üssü diyoruz. Şimdi burada neyi gösterelim? Burada eşitlikleri bir gösterelim. Bakın katlama çizgisi AE olduğuna göre mesela burası buraya eşittir. İşte şu C üssü E, E C'ye eşittir arkadaşlar. Bir de ne vardır burada? Şurada iki tane eşit açı vardır. Şurası 140'tır. Onu da göstermiş olalım. Şunun tamamını da gösterebiliriz. Bakın burası da 140 ama burayı göstermeye şu anlık gerek yok. Daha sonra BE ile AC üssünün BE ile arkadaşlar. BE neresi bakın. Onu şöyle gösterelim. BE ile AC üssünün şuranın kesiştiği noktaya buraya yani şu ortadaki yere arkadaşlar biz ne diyormuşuz? K diyormuşuz. Maviye geçelim. K diyelim buraya da. Daha sonrasında EAC açısıyla yani A ile BAK bak yani şurası burası da B olsun adı. Bunların toplamı 70'miş. Buna göre ABC kaç derecedir diye soruluyor. Yani burası. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şurada bir üçgen oluştu. A, B, E üçgeni oluştu. Şimdi bu üçgende iç açılar toplamı 180 derece değil mi? Evet. O zaman bakın A artı B artı soru işareti artı 40 eşittir 180 oluyor. Bunu karşıya atıyorum. A artı B artı soru işareti eşittir 140 oluyor. A artı B kaçtı arkadaşlar? 70'ti. Buradan soru işareti eşittir ise diyelim. 140'tan 70 çıkarsa 70 kalır. Yani D seçeneği doğru cevap olacak.